Hanımlar, beyler, yeniden selamlar. Burası otobüs duraklarının olduğu yer. Burası terminalin olduğu yer. Bugün tren istasyonunun yeni keşfettiğim girişini sizlerle paylaşacağım. Çünkü birçok kişi bunu bilmiyor. Ben de bilmiyordum. Bu bayır tarafındaki girişi kullanıyor birçok kişi. Ben de onlardan biriydim. O da sizin bazen treni kaçırmanıza neden oluyor. Yol kısa ama bayır olduğu için bayağı bir vakit geçiyor. Arka tarafta bir giriş daha varmış. Şimdi oradan gireceğim. Aynı zamanda video alıyorum. Sizler de faydalanabilirsiniz. Burası herkesin bildiği gibi otobüs terminalinin olduğu yer. İstasyon şu binanın arkasında. Onun arkasında kalıyor. Burası Cork şehir merkezinde diyebiliriz. O ufak adanın içerisindeyiz şu an. Peki bu hafta neler yaptık? Bu hafta Deliveroo'ya başlamıştık. Deliveroo güzel gidiyor. Birkaç taktik denedim Deliveroo'da. Onlardan bahsedeceğim size. İlk taktiğim motor aldığım çocuğun taktiğiydi. Diyordu ki 6 ya da 7 euronun aşağısına hiçbir yere gitme. Onu yaptığım zaman kazancım ortalama hafta içi bir günde, çarşamba başlamıştım ben, 50 civarı oldu. Onun haricinde diğer gün pek çalışmak istemedim. Biraz çalıştım ama otoyola falan çıkmıştım. Motor yetersiz olunca, daha önce motor kullanıyordum ben Türkiye'de. Ama otoyolda motor yetersizken kendinizi biraz çaresiz hissediyorsunuz. Stresiniz artıyor diyebilirim. O yüzden pek çalışmadım. Ama tecrübelerime göre Deliveroo'da seri yapmaya başlarsanız bu sizin için iyi oluyor. Nasıl yani? Gittiniz, siparişi bıraktınız. Geri dönerken başka bir sipariş daha geldi. Onu da incelediniz. Baktığınız yol size göre. Sipariş almadan önce haritadan bakın. Şey yapın. Bir check edin. Şu an hızlıca ışığa uymadan sivil anarşiyle karşıya geçtik. Ona göre siparişe gidin. Seriyi yakalarsanız hiç beklemiyorsunuz. Şehir merkezine gelmeden ve sipariş beklemeden sürekli sipariş atıyorsunuz. Cumartesi ve pazar akşamları güzel oluyor kazanç olarak. Diğer günlerden daha fazla oluyor. Tip aldığınız zamanlar oluyor, almadığınız zamanlar oluyor. Bu arada Sheilas'ta kalacak arkadaşlar. Sheilas şu tarafta kalıyor. Tam şu elimle gösterdiğim yerin arka tarafında kalıyor Sheilas. O da şeye çok yakın. Birazdan göstereceğim. Havalimanı otobüsleri var.
Ona çok yakın. Zaten görmeye başladık Air Coach otobüsleri. Otobüslerde şarj edebilirsiniz telefonunuzu. Böyle bir imkan var. Prizi var. Yani benim kullandığım otobüste vardı Cork'a gelirken. Süresi biraz uzun ama fena değil. Tek sıkıntısı mola vermeden geliyor buraya. 4 saat birazcık yorucu oluyor. Ben 30 yaşındayım. Benim için biraz yorucu. Belki de yaşlandık bilmiyorum ama gençseniz belki yorucu olmayabilir. İnsanlara da yürüme ihtiyacı oluyor. Şimdi normalde arkadaşlar tren istasyonuna giderken birazdan göreceğiniz bayırı kullanıyoruz. Yani ilk bildiğimiz yer orasıydı. Şu bayır arkadaşlar. Şuradaki arabaların gittiği yer bayır. Sanırım ışığı kaçırdık son dakikayla. Ama sorun değil. Bekleriz. Basıp bekleriz İstanbul gibi. Ama burada şu diğer tarafta, şu tarafta bir giriş daha var. O giriş daha iyi bana göre. Daha kısa sürede varıyorsunuz. Bir de bazen şey oluyor. Yukarıdaki girişten gittiğiniz zaman aynı anda birçok kişi çıkış yapıyor. Oradan girmeniz de zorlaşıyor. Özellikle maç günleri olduğu zaman. Bu arada İrlanda'nın futbolu merak eden arkadaşlar izlesin. Gaelic futboldu galiba. Tam isminden emin değilim. Biraz farklı. Hani şey gibi biraz MMA gibi. Her branştan var. El var, ayak var. <laughs> Biraz Amerikan futbolu var. Rugby'msi ama değil. Karışık bir disiplin. Ama zor bir spor olduğunu düşünüyorum. Çünkü bayağı bir efor sarf ediyorsunuz ve sert bir spor. Onu söyleyebilirim. Onun haricinde şimdi yaklaştık şeye, tren istasyonunun girişine. Buradaki girişi kullanabilirsiniz. Tekrar geriyi göstereyim. Air Coach'un oradan arkadaşlar. Şu elimle gösterdiğim yerden dümdüz gelirseniz bu girişe ulaşırsınız. Buranın da adı Kent Station. Kent. Sigara markası gibi. Ama fena değil yani. Trenler eski. İstanbul'da yaşayan biriyseniz bu size biraz garip gelebilir ilk başta. Ama Dublin trenleri için yeni diyorlar. Hiç kullanmadım. Diğerleri eski 3-5 vagonluk mazotlu tren.
Bu arada Deliveroo tecrübelerimden gördüğüm insanlar gayet kibar, İrlandalı insanlar ve anlayışlılar trafikte. Trafikte İstanbul gibi, şimdi İstanbul'da motor kullanan birisi olduğum için sizi sıkıştıran yok eden yok. Bisikletle bile gitseniz otobüs arkanızdan sizi sıkıştırmadan ilerliyor. Geçebildiği noktada sizi geçiyor. Yani bu bence güzel bir şey. Ve burada gösterdiğiniz kibarlığın ya da saygının karşılığını görebiliyorsunuz. Şu an mesela buraya gelen öğrenci arkadaşların birçoğu alt seviye işler diyeceğimiz işler yapıyor. Yani bu işler nedir? Yani mağazada çalışıyor. Bulaşık yıkayan var. Satış danışmanlığı yapan var. Delivery yapanlar var. Ya bunlar alt seviye işler ama kalifiye insanlar. İnsanların sevdiği şey de bu sanırım. Gösterdiğin saygının bir karşılığı var. Hani iyilik yaptığın zaman denize atmıyorsun. Biliyorsun ki o insanlar da sana karşı her zaman için saygılı. Ve ne iş yaparsan yap onlar için fark etmiyor. Yani insanın bir değeri var aslında. Bu güzel bir şey. Ben Deliveroo'yu 6 saat yapıyorum hemen hemen. Motor da bile yorucu oluyor. Bir de güzel oluyor. Ben motor kullanmayı seviyorum. Üzülmüştüm Türkiye'de motorumu satarken. Burada yeni bir tane scooter alınca hoşuma gitti. Bu arada scooterları hiç sevmiyordum daha önce. Hala daha sevmiyorum. Ama çok kullanışlı. <laughs> Altın Elbise'de adamın dediği gibi scooter medeniyettir şehir içinde. Yani şehir içinde vitesli motora gerek yok bence. Bir tek trafik farklı olduğu için burada. Bu arada girişe geldik arkadaşlar. İstasyonun olduğu yer. Şu büyük binayı gördüğünüz zaman istasyon aklınızda olsun. Trafik farklı yönden akıyor burada. Burası da giriş. Bu birazcık benim için bir case oluyor. Onun haricinde her şey güzel. Trafikte sıkıştıran neden olmadığı için rahatsınız. Yaptığınız hatalarda, hani bazı ufak tefek hatalarda insanlar anlayışlı. Öyle çok şey yapmıyorlar. Ve eğlenceli. Hani Deliveroo'da yeni insanlara tanışıyorsunuz. Bir dünya Brezilyalı var. Onlarla görüşüyorsunuz. Yerli insanlarla konuşuyorsunuz. Ya biraz daha şey gibi oluyor. Şehri tanıyorsunuz. Hani hangi seviyedeki insanlar, hangi sosyal gruptaki insanlar nereye gidiyor bunu biliyorsunuz. Bu benim için güzel bir şey. Şehri tanımak ve para kazanmak. Yani sevdiğiniz bir iş. Ama bisikletle yapmayı düşünen arkadaşlar için şunu söyleyebilirim. Kesinlikle elektrikli bisiklet alın. Çünkü pedalla çok zor.
Hani bazı tepeler var Cork'ta. Oraya giden insanları görüyorum ben, kan ter içinde kalmış. Yorucu oluyor. Çünkü çantayı da sen taşıyorsun o zaman. Ya ileride bir gün sizin boyun ve sırt ağrısı yaşamanıza neden olur. Bu arada istasyona geldik arkadaşlar. Bu büyük trenler, Dublin treni. Hiç kullanmadım. Diğer taraftaki treni kullanıyorum ben. Diğer aprondaki. Daha sonra görüşmek üzere. Şimdi arkadaşımla buluşacağım. Ve tatil günüm devam ediyor. Kendinize iyi bakın.